Şaya şaukeln yapalım mı? Şaukeln yapalım kızımla. Biraz hızlı yapalım, tamam mı? Uuu. Uuu. Sitz Şaya, sitz. Brauchst keine Angst haben. Vay, ne kadar güzel. Kızımdaki keyfe bakın, keyfe. Hadi gel atla. Hadi gel. Korkuyorsun değil mi? <laughs> Yoksa keyifli misin? Vallahi yok, korkma değil, keyif yerinde bence. Sizce nasıl? Keyfi yerinde mi? Yoksa korkuyor mu atlamaya? Hadi yorumlara bekliyorum.